Öğretmenim, biz geldik. Biz geldik öğretmenim. Öğretmenim niye sus? Terleyeceksin diyorsunuz ya. Allah'ım ya Rabbim. Aş, Asya bu öğretmen delirmiş biliyorsun değil mi? Evet biliyorum, delirmiş. Evet Asya ya, baksana neler neler diyor. Allah'ım ya Rabbim. Üstüme iyilik sağlık ya. Allah'ım. Ya Rabbim. Neyse ben tahtaya bir şey yazayım. Allah'ım ya Rabbim. Öğretmenim niye kızıyorsunuz? Alt tarafı tahtaya bir şey yazacağım ya. Uf ya. Dersimiz hayat bilgisi değil mi? Yazayım bari. Hay. Bir dakika. Hay. At. Bilgisi. Yazdım. Heh, tamam çıktı bak ne güzel. Bakayım güzel çıkmış mı? Hayat bilgisi. Ha bak çok güzel çıkmış ya öğretmenim. Vay ya çok güzel çıkmış. Öğretmenim siz saçını mı boyatacaksınız? Allah'ım ya Rabbim, bizim müdüre teslim ediyor ya. Gel aşağı gel ya. Of ya. Bizim müdüre teslim ediyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Müdüre yuvası burası. Aşağı gel artık. Aşağı gel gel buraya otur gel. Ay ama bu sandalyeyi ters çevirmişler canım benim. Oy kardeşim. Neyse bilgisayarı da kapatayım ya. Boşuna çalışıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu yallah. Aa Asya bak öğretmen geldi. Öğretmen çok çirkin olmuş ya. Öğretmen çok güzel olmuş değil mi Asya? Değil mi kız? Değil mi Ayşe'cim? Hmm. Ya Ayşe ona şey yapma bak, öyle şaka yapmaya çalışıyoruz. Çok çirkin olmuş. Yapma. Şey öğretmenim çok güzel olmuşsunuz ya, maşallah maşallah, bin kere maşallah. Allah senin cezanı vermesin ya. Bin kere maşallah. kırk, kırk beş kere maşallah öğretmenime. Şimdi ders işleyebilir miyiz? Öğretmenim bu kadar mı ders? Allah sizin cezanızı vermesin ya. Allah'ım ya Rabbim. Öğretmenim ne yapıyorsunuz ya? Hatta yapı size ee, bir şey yaptım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Öğretmenim bir de alkışlıyorsunuz ya.
Ya gerçekten şeytan ya betersiz öğretmenim ya siz. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Öğretmenim ne yapıyorsunuz bizi? Beni niye kucağına alıyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim beni kucağına aldı götürüyor ya. Bari aşağıya bırak ya, aşağıya da aldı. Nereye götürüyorsun sen bizi? Nereye götürüyorsun? Aa, okuldan çıkardı ya. İnanmıyorum, okuldan çıkardı. Ya inanmıyorum sana ya. İnanmıyorum, inanmıyorum. Aa, ne yapıyorsun ya? Ya şey cezayı vermesin. Ne yapıyorsun? Ee, ne yapıyorsun Aşağı? Bu öğretmen çok fena oldu ya. Yeter ya, yeter ya. Yeter, ben okula geliyorum ya. Aşağıya gelirsin, bırak beni ya. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Ben giyememişim neyse gerek. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya yaşıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Ay öğretmen burada. Ben sizi atmamış mıydım diyor. Asya gel boyu duymayı şey Asya. Asya dedi ki ben sizi atmamış mıydım dedi. Sizi bir şikayet edeceğim dedi Asya. İnanmıyorum. Ne kadar kötü bir öğretmen bu ya. Allah'ım ya Rabbim. Ya şuna elmayı fırlatırım ya. Elmayı e, fırlatırım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Tövbe estağfurullah. Öğretmenim niye dövdünüz beni ya? Tarafa ay, ay elma aldım ya. Benim elmamı bir almışsınız öğretmenim ya. Siz nasıl bir kötü öğretmensiniz ya? Allah'ım ya Rabbim. Sizin yüzünüzden öksürüğüm tuttu, hapşırığım tuttu ya. Sizi müdüre şikayet edeceğim öğretmenim ya. Aa, ay. Aydan, Aydan arkadaşım. Aydan, Aydan neredesin? Aydan, Aydan, Aydan. İnanmıyorum. Aa, Zekeriya abi de gelmiş, inanmıyorum. Aydan, Zekeriya abiyi mi getirdin? İnanmıyorum sana. Bak, bak bu öğretmen diyeyim. Bak, bu öğretmen. Bu, bir dakika, bu kadar heceyemeyeyim yani. Bu öğretmen. Öğretmen. Heh, yazdı. Bak bu sinirli öğretmen. Allah senin cezanı vermesin. Püh. Allah'ım yarabbim. Şimdi şey müdüre şikayet edeyim de görsen. Allah'ım ya Rabbim ya.
Müdürüm, müdürüm, müdürüm. Şey, e, şey öğretmenimiz bize ne yaptı biliyor musun İpek öğretmen? İpek öğretmen bize şey yaptı. Şey, şey, şey yaptı. Öyle bir şey yaptı ki bizi dövdü böyle. Bizi nasıl iptal babaydı öğretmenim. Ey babaydı. Ey babaydı öğretmenim. Ee, arkadaşlarımıza ve bana çok kötü davranıyor. Ve onu gerçekten kovacak mısınız? Yaşasın! Arkadaşlar videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Gerçekten öğretmen bize çok kötülükler yaptı ama öğretmen kaçtı. Bilmiyorum, onu kovdular çünkü müdür sağ olsun ki onu kovdu. Biz de Asya'yla böyle mutluluktan dans ediyoruz. Woohoo! Asya'cığım benim, hadi videoyu bay bay diye arkadaşlar, bay bay.